Ben arayayım onları. Şimdi bir bizim üreticilerimizin de olduğu bir
Efendim buyurun, hoş geldiniz. Ev yapımı. Mehmet bak ne aldım.
Resim alalım. Yani yanımızda geldi. Vallahi şey rica edeceğim. Bütün üreticilerimizle beraber çağımıza bu piyasa önlüklü olanlar özellikle orada bir şey yapalım.
200 yaşında.
Dur bak bakalım bana şimdi. Evet.
Şöyle ben karşıya geçeyim.
Evet, olur. Evet, tamamız galiba.
Gelin bir dakika.
Bendeyiz.
Bağırsak hastalıklarında işe yarıyor. Doktorlar reçete ediyorlar. Bir de cilt bakım ürünlerimiz var. Dünyada ilk defa üretildi. Daha önce dünyada böyle bir ürün yok. Zeytinyağını sürülebilir hale getirdik. Jel forma. Şimdi sıcaktan sadece biraz sıvılaştı. Bildiğiniz katı formda bu. Buzdolabında saklıyoruz. Çok fonksiyonel. Güneşlenmek için zeytinyağını biliyorsunuz eski çağ.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Epeydir görüşemedik. Geçen gün dedim bir Özlem Hanım'ı ziyaret edeyim dedim ama işte bizim maalesef yoğunluklar.
Buradan buraya mı?
Bizim buradaki yaptığımız açılış dünyada 95. Türkiye'de 5. Yeryüzü pazarının açılışı dolayısıyla. Ana amacımız burada tabii iyi, temiz, adil gıdanın buradaki halkımıza ulaşması ve ayrıca üç önemli felsefemizin üreticilerinin burada yer almasıyla beraber ciddi bir ziyaretçi olmasını beklemekteyiz. Burada paydaşlarımız bize çok ciddi destek verdiler. Muğla Belediye'miz, Menteşe Belediye'miz, Ticaret ve Sanayi Odamız, aynı zamanda Muğla Ticaret Borsamız bize bu paydaş olarak destek verdiler. Ana temalarımız burada iyi, temiz, adil gıda ile beraber organik, ata tohumu ile yetişen, ilaçsız, GDO'suz ürünlerin burada satıldığı bir pazar. Gerçekten bu üreticileri bulmak şu anki zeminde çok kolay değil ama bir şekilde şu anda yaklaşık 27-28 tane üreticimizle beraber bugün işe başladık. İnanıyoruz ki birinci yılımızdan itibaren bu pazar çok daha kuvvetli hale gelecek ve bu pazar ciddi seviyede bir ziyaretçi alacak. Aynı zamanda yeni nesil gençlerimiz de iyi, temiz, adil gıdaya kavuşacaklar. İnşallah başarılı bir pazar olacağını temenni ediyoruz.